Doktor, Sachi nasıl? Sachi görebilecek değil mi? Lütfen bir şey söyleyin doktor. Lütfen. Gözleri iyi değil mi?
Kontrollerimize göre kardeşinizin gözlerinde bir problem var. Ama sorunun ne olduğunu henüz bilmiyoruz. Nedenini hala araştırıyoruz. Sorunun geçici mi kalıcı mı olduğunu göreceğiz hep beraber.
Doktor, Sachi görebilecek mi tekrar?
Birkaç test daha yapmalıyız. O zaman gözlerindeki sorunu tespit edebiliriz. Elimizden geleni yapıyoruz. Şimdi testler için hazırlanalım. Sonuçlar gelene kadar beklemek zorundayız efendim.
Beni nereye götürüyorsunuz? Neden kimse bir şey söylemiyor? Beni nereye götürüyorsunuz?
Sachi. Veer. Korkma. Şimdi sana birkaç test yapacaklar. Merak etme, hepimiz yanındayız. Sana hiçbir şey olmayacak.
İyileşeceğim, öyle değil mi? İyileşeceğim değil mi Veer? Düzeleceğim değil mi?
Evet Sachi. Bana inan, kesinlikle iyileşeceksin. Hem de çok yakında.
Söyleyin doktor. Sachi iyileşecek değil mi?
Sachi'nin röntgeninden bir şey çıkmadı. Gözünde ve sinirlerinde hasar görünmüyor. Her şey normal gibi. Sachi'nin görmeme nedenini bir türlü anlayamıyorum. Belki kaza yüzünden büyük bir şok geçiriyordur. Böyle durumlara çok sık rastlıyoruz. Ama böyle olsa bile hasta birkaç günde normale döner. Umalım ki bu geçici bir körlük olsun. Şimdilik başka bir şey söyleyemem. Test sonuçları son derece normal. Sachi çok iyi. Eğer isterseniz onu yarın eve götürebilirsiniz.
Doktor bey, sizi acil servisten bekliyorlar.
Gidelim.
Şimdi Sachi'ye her şeyin normal olduğunu ama göremeyeceğini nasıl izah edeceğiz ha? Bu çok, bu çok saçma. Sachi'nin sorularına verecek bir cevabım yok. O raporları yırtıp atmak geliyor içimden. Hiçbir şey ifade etmiyor, hiçbir şey. Hayır, hayır. Sachi ile yüzleşecek cesaretim yok.
Eğer sen de Sachi'den uzaklaşırsan, o kimin elini tutup yardım isteyecek Satya? Sachi'nin sana çok ihtiyacı var. Onun umudunu korumasına sadece sen yardımcı olabilirsin. Tekrar iyileşene kadar ona destek olman gerekiyor. Yoksa kardeşin mahvolur Satya, bunu biliyorsun. Peki sen onu böyle perişan görmek ister misin? Şimdi lütfen doğru olanı yap, olur mu?
Çok teşekkür ederim. Ichcha, çok haklısın. Şu an gerçekten, gerçekten bana ihtiyacı var. Çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Satya, doktor bu durumun geçici olabileceğini söyledi. Bence o iyileşecek.
Veer, kardeşim Sachi ve ben tanımadığımız bu şehirde sizin gibi dostlarımız olduğu için çok şanslıyız. Sachi mutlaka iyileşecek.
Ichcha, yakında iyileşeceğim öyle değil mi? Doktor ne söyledi? Raporlarımda ne yazıyormuş? Lütfen söyle bana.
Önce çorbanı iç, sonra sorularını cevaplayacağım.
Hayır. Önce sorularıma cevap ver lütfen.
Peki, tamam. Doktor her şey, her şey normal dedi. Yani şok yüzünden geçici bir şey olduğunu söyledi. Yakında iyileşeceksin. Her şey, her şey yoluna girecek. Hadi, şimdi çorbanı iç.
Ichcha, sana bir şey söyleyebilir miyim?
E, tabii canım.
Sen yanımdayken kendimi güvende hissediyorum.
Ben hep senin yanında olacağım.
Ichcha, abim nerede? O nasıl? Benim için çok endişelenmiştir değil mi? Küçücük bir yaram olsa bile evi ayağa kaldırırdı. Benim ağladığımı hiç görmesin. Onun inancını, abimin inancını kaybetmesine yol açmamalıyım. Onu mutsuz görmek istemiyorum Ichcha. Abim hep gülmeli. Ben de abim için hep gülmeliyim. Artık karanlıktan da korkmamalıyım. Artık iyileşmek istiyorum Ichcha.
Bunu biliyorum. Sachi asla zayıf olamaz. O çok cesur bir kızdır.
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।